<laughs> Çok eğlenceli. Oo. Oha! Lan dur. Bugün sadece bir oyun oynamayacağız. Bir cephenin kaderini belirliyoruz. Blood Strike Max Türkiye'ye ayak bastı ve beraberinde dev bir fırtına getirdi. Türkiye Zafer Kupası. Ben bu büyük mücadelede kırmızı tarafın liderliğini üstleniyorum. Bir dakika, bir şeyler yolunda değil. Tamamdır, şimdi oldu. Eğer sırt sırta verip bu kupayı kaldırmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Ve hazırsanız bu mücadelenin kalbine dalıyoruz. Ama önce şu an ekranda gördüğünüz QR kodunu kullanarak ya da açıklamalara ve yorumlara bıraktığım bağlantı üzerinden oyunu indirerek kırmızı takımı destekleyebilirsiniz. Avantajlarından ve ne demek istediğimden bahsedeceğim. Biliyorsunuz bu oyunla daha önce de yollarımız kesişmişti. O zamanlar her şey İngilizceydi. Sanki kendi mahallemizde yolumuzu bulmaya çalışırken yabancı bir rehber kullanıyor gibiydik. Şu özellik neydi, bu silaha ne ekleyecektik derken vakit boşa geçiyordu. Ama o devir kapandı. Blood Strike Max artık tamamen bizim dilimizde. Her şey çok daha net, çok daha samimi. Üstelik o devasa güncelleme dosyalarıyla da vedalaşmışlar. Küçücük bir paketle saniyeler içerisinde aksiyona dalabiliyoruz. Elimdeki canavarın gücünü biliyorsunuz dostlar ve Blood Strike Max'in optimizasyonu bu canavarla birleşince birçok oyunda olmayan 144 FPS desteğini bile sağlıyor. Ama merak etmeyin, böyle bir telefona sahip olmasanız da ortalama birçok telefon modelinde akıcı bir şekilde Blood Strike Max'i oynayabilirsiniz. Oyun içindeki görsel kalite bu kadar küçük bir dosya boyutuna rağmen şaşırtıcı derecede keskin ve oldukça kaliteli. Şimdi gelin size yeteneklerimi göstereyim ve oyunda bahsetmem gereken şeyler var ama ayrılmayın, en önemli konuyu birazdan konuşacağız. İzleyin şimdi. Kalkan. Kılıç. Ulan Paladins olduk. Abi Excalibur mu? <laughs> Bu silahın skinine bayılıyorum dostlar. Gerçekten Blood Strike Max hakkında bahsedeceğim en önemli şeylerden biri. Bu gibi onlarca Evo silah var. Silah teçhizat kısmından Evo evrim yoluna giriyorsunuz dostlar. Buradaki tüm her şeyi detaylı bir şekilde inceleyebiliyorsunuz. Bu silahlar pay to win herhangi bir unsur sunmuyor. Tamamen görünüm arkadaşlar. Abi şu silah mesela mükemmel durmuyor mu ya? Of, şu da çok güzel, dehşet ejderi. Bunun animasyonunu izlemek istiyorum. <laughs> Olaya bak lan. Oğlum çok iyi. Dur, bunun da çok merak ediyorum. Ölüm tırpanı.
Oha! Evrenler arası bir yarı kaçma şekli diyorsun. Azrail mi geldi lan? Çok iyi. Bu da çok iyiydi. Gerçekten ağzım açık izledim. Tabii ki bunları siz de elde edebilirsiniz dostlar. Ayrıca benim en sevdiğim yönlerden birisi gerçekten Blood Strike'ın içerisinde çok çeşitli ve sürekli güncellenen modlar bulunuyor arkadaşlar. Burada saklambaç modu bile var. Ve bu oyundaki kahramanların ismi Akıncılar arkadaşlar. Ve Akıncılar harbiden çok farklı tasarıma sahip. Hepsinin birbirinden ilginç yeteneği var. Birazdan benim favori Akıncımı da size göstereceğim ama harbiden çeşitlilik konusunda başarılı bir oyun olmuş. Ve bu Akıncıların yeteneklerini hem Battle Royale modunda hem de takım savaşı modunda oldukça aktif bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Takım arkadaşlarınızla beraber oynarken buna göre seçim yapın. İsterseniz bilgisayar oyuncularını da işin içerisine dahil edebilirsiniz. Ben de öyle yapacağım. Şimdi benim favori karakterlerimden birisi Volt dostlar. Bunun nedenini anlatacağım şimdi size. Bu aktif yeteneği bu şekilde birikiyor ve tam güce ulaştığında bastığınız an 40 metre alandaki rakiplerinizin zırhlarına 40 hasar veriyorsunuz. Yani fight'a +1 başlamış oluyorsunuz. Pasif yeteneği de şu. Düşmanınızla fight'tan galip çıktınız, yani onu öldürdünüz ve çok hızlı bir şekilde şarjör değiştirebiliyorsunuz. Bu sayede bir sonraki fight'a yine +1 başlamış oluyorsunuz. Takım çok iyi yalnız ha. Kostümlere bakın. Minecraft kostümü ve yılbaşı kostümü. Biz ortada iki kostümsüz ve bu oyunu neden çok sevdiğimi şimdi size göstereceğim. Şöyle havuzun dibine doğru güzel bir villaya iniş yapalım. 144 kare oynamanın farkını var ya, yemin ediyorum size anlatamam. Ama şu parmak eldivenlerine çok alışamadım. Çok fazla kayıyor. Abi ilk başta silah bulmak çok önemli. Pompalı da olsa bir silahınız olacak. Yine bir pompalı daha. Bol bol pompalımız oldu. Şimdi ilk hedefim Evo silahımı açmak için birazcık dolar biriktirmek. Ondan sonra kalkanımı fullemem lazım. Bu oyunda kalkan çok önemli. Oyun sonuna doğru patlarsınız yemin ediyorum. Önümüze indi lan direkt birisi ve bunlar ölüp tekrardan dirilenler gençler. Yani bu oyunda ölmeniz tamam biraz üzücü olabiliyor ama her şeyin bittiği anlamına gelmiyor. Heyecanın daha da fazla arttığı anlamına geliyor. 6500 dolar biriktirdik. Şurada market var. Hemen Evo silahımızı açalım. Şu emotlar da çok güzel bak. <laughs> Çok eğlenceli. Bak. Çok daha farklı emotlar alabiliyorsunuz. Ne direndim be, adam kaçıyor lan harbiden.
Abi yani kusura bakma ama dua et parmak eldivenlere alışamadım. Çok da güzel silahı varmış lan. Neyse silahını da corladık biraz ama. Hangisi güzel? Bu mu? Bu mu? Bir satın alma noktası var karşıda. Oradan birazcık Evo enerjisi satın alacağım. Çok güzel. Mor yaptık. Mor birazcık daha güven veriyor. Tabi sarı yapmak lazım ama. Nice, tamam. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sakin. Güzel bir fight'tı ama adam geç fark etti. Adamı gördüm. Adamı gördüm. Lan dur. Abi bir kişinin hayatta kalması lazım mutlaka canlanabilmemiz için dostlar. En sevdiğim yanlarından biri de bu işte. Bakın 15 saniye sonra takım arkadaşım ölmezse ben de oyuna dahil olacağım. Bak ben orada ne yapacaktım biliyor musunuz mu? Yeteneği kullanmayı unuttum lan. Volt'un o kalkan yeteneğini kullansam çok güzel olurdu. Bir de camı tırmanacağım diye silah değiştirmesem çok güzel olurdu. Sona doğru oyunda cidden çok sağlam maçlar dönüyor ya. Çok güzel fightlar dönüyor. O yüzden kendinizi sona hazırlarsanız çok daha iyi olur. Nice. Başka bir adam var. Başka bir adam var. Başka bir adam var ya.
O yüzden kendinizi sona hazırlarsanız çok daha iyi olur.
Gelme, gelme lütfen gelme.
Gelme istemem.
<laughs> Oğlum dur. Hadi lan. Oha, çok iyi oynadın. Çok iyi oynadın be Minecraft adam. Bu vuruşu yaparsan çok iyi oynadı be. <laughs> Oğlum kimseyi küçümsemeyeceksin lan. Ama benim gitmem lazım. Şu binaya doğru kaçacağım. Ama birileri peşimde. Oğlum, oğlum birileri peşimde. Birileri peşimde. Geldi burada. Yukarıya çıktı. Burada fark edilmezsem çok güzel olur. Şöyle bir takla. <laughs> Bu silah da çok iyiymiş. Oğlum benimkinden daha güzelmiş lan. Oo. Oha. Lan dur. Oğlum aklım çıktı lan. Ya bir tadını çıkartmadılar be. Çok güzel maç oluyor bak. Sona doğru aksiyon. Oha. <laughs> Sniper'ın biri beni yok edecek. O yüzden yerim belli oldu. Ben buradan kaçar.
Lan oğlum. Oo. Hayır, hayır. Hayır be. Oğlum adam filmden çıkarmış gibi çıktı ya. Abi çok iyi maç oluyor ya. Yemin ediyorum çok heyecanlı. Bakın Blood Strike oynarken win almaktan daha çok anın tadını çıkartmaya çalışıyorum ve bunu arkadaşlarınızla oynadığınızı düşünün. Şunu da söylüyorum. Siz beni oyundan ekleyin. Çok daha iyi videolar ve çok daha iyi maçlarla karşınıza geleceğim. 30 saniye. Minecraft adam yine pompa. Minecraft öleceksin, git artık. Sıkıştık baba, sıkıştık. Ama benim konumum güzel. Dur dur dur. Bekle bekle. Ben öldüm galiba. Dünyanın en saçma şeyini yaptım. Lan yine mi sen? Lan yine bu ya. Oğlum deminki fight'ı yine kaybettim. Çok saçma bir şey yaptım ya. Gerçekten çok saçma bir şey yaptım ya. 90 saniye hayatta kalabilir mi bizimkiler? Çok zor. Hadi vur onu, vur onu, vur onu, vur onu. Vur onu. Ah be. Kaybettik galiba. Elendik be ama çok iyi maçta ikinci olduk ya. Ben 6 kill almışım, mükemmel ama 3000 hasar bence çok iyi. Adam 8 kill almış, 3000 hasar da o almış. Bizim Beyonder Minecraft adam çok güzel oynadı ya. Güzel, çok güzel maçtı. Şimdi Blood Strike Max videolarının devam etmesi için size önemli bilgiler vereceğim dostlar. Buradan sonra beni dikkatlice dinleyin çünkü bu turnuvadan ve kupadan bahsedeceğim. Peki bu ay bizi ne bekliyor? Türkiye Zafer Kupası'nda 4v4 takımlarla karşı karşıyayız. Formatımız çift eliminasyon. Yani bir kez tökezlemek, elenmek değil. Küllerinden yeniden doğmak demek. Maçlar 5 oyun üzerinden oynanıyor ve 3 galibiyete ulaşan bir üst tura tırmanıyor. Ancak önemli bir uyarı var. Magnum, RPK veya M1887 gibi silahları göremeyeceksiniz. Çünkü bu turnuvada onlar yasaklı. Sadece bileğine ve stratejisine güvenenler bu turnuvada kazanacak. Void, Starcore, ATA ve Vermilions kırmızı tarafta yer alan tüm bu ekiplerle zafer için kenetlendik. Siz de bu mücadelede bana ve kırmızı takıma destek olmak istiyorsanız QR kodu mutlaka kullanmayı unutmayın. Açıklamalara ve yorumlara da indirme linkini bıraktım. Gelin hep beraber kırmızı takımlara Türkiye Zafer Kupası'nı kazandıralım. Neden bu çok önemli biliyor musunuz? QR'ı kullanarak ya da açıklama veya yorumlardaki bağlantıyı tıklayarak indirdiğinizde dostlar bana destek vermiş oluyorsunuz ve biz bu kupayı kazanırsak tüm ödüller bana destek verenlerle beraber paylaşılıyor. Yani Blood Strike Max'e ekstra artı bir şekilde başlayabilirsiniz. Onu bunu bilmem ama 2026 yılı Blood Strike Max'in yılı olacak dostlar. Videoyu beğenmeyi, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.